beş santimetre X P S üzerine bir kat file yüz elli yüz altmış gram, iki kat sıva çekilmiş ve üzerine dekoratif sıva uygulanmış ve de boyanmış. Yüzeyle aynı straforun üzerine beş santim straforun üzerine uygulanmış iki milimetre kalınlıktaki izotermal arasındaki farkı görelim. Hani malum dolu bile zarar veren bir kaplama ya bu. Şu anda elimde çekiç. Bu çekicin ağırlığı bir kilo. bir kiloluk çekiçle vuracağım bu şeye. Bismillah. Bakın. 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 Yaklaştır çek. Yani bunu vurduğumuz zaman bunun burada durma şansı sıfır. Tamamen bu şehir efsanesi. Hiç uygulanmaması gereken bir sistem. Ama bakalım izotermal ısı yalıtım kaplamasıyla iki milim kaplanmış levhaya bakalım. Aynı strafor, aynı levha. Bakalım. Herhangi bir deformasyon var mı? Bakınız. İşte. Bakın. Şuraya daha hafif vuruyorum. Çok hafif vuruyorum vallahi. Gördünüz mü? Buraya bakın. Davul derisi dahi olsa patlardı bu.